Gençler hepinize başarılar. İçten teğet çemberlerde kiriş ve teğet uzunlukları ile ilgili bir uzunluk bağıntısı kanıtı yapacağız. Kirişlerin uçları isimlendirilmemiş. Önce isimlendirmeyle çözüme başlayalım ki anlaşılırlığı artsın. Şurada A noktası var. Bu A noktası büyük yarım çemberin merkezi olmuş. Şuraya B diyelim. Şuraya C diyelim. Şuraya E kullanılmış. Biz de şuraya D diyelim. Ve buraya da F diyelim. Çemberde uzunluk demek gençler, çember içerisinde kurulan üçgenlerde benzerlik demektir. Özeti bu. O halde hemen çözüme gidiyorum. Burada üçgen göremiyoruz. Biz ek çizimlerle üçgenler meydana getireceğiz. E'yi A'ya birleştirdiğimiz zaman artık bu BEA çember açısı kırmızı çemberi tamladığımız takdirde işte çapı gördüğünden dolayı 180 derecelik yayı gördüğünden dolayı bu açı dik açıdır. Aynı mantık ve düşünceyle D'yi F'ye birleştirdiğimiz takdirde bu BDF açısı da büyük çapı gördüğünden dolayı bu da dik açıdır. Dolayısıyla gördüğümüz gibi burada açı açı benzerliği oluşmuştur. Yani BAE üçgeni ile BFD üçgenleri benzerdir. Burada temel orantıdan ya da benzerlikten artık şu kirişlerin şu doğru parçaların eşit olduğu görülür. Benzerlikten. O halde buraya direkt herkes Z'yi yazabilir. Benzerlikten geliyor bu. Buralara biz işte şuraya 2R, şuraya da 2R yazalım. Daha anlaşılır olsun. Kırmızının yarıçapını R olarak isimlendirelim. Burada artık üçgenlerin benzerliğinden Z ve Z'nin çarpımı, yani Z ve Z'nin çarpımı X çarpı Y gelir. Hocam bu nereden geldi sorusunu merak edenler şuradan da görebilirler. Örneğin C'yi B'ye birleştirmiş olsalardı, bakınız burada dik açı meydana gelirdi. Dolayısıyla buradaki benzerlikten, yani tarayarak göstermem gerekirse bu detay olmuş oluyor artık. Şu taradığım üçgen ile <clears throat> efendim şu taradığım üçgenlerin benzerliğinden bunu rahatlıkla oran orantıdan yazabilirdik. Yani aslında çemberde iç kuvvetten bilenleriniz vardır. Bilmeyenler de buradan götürebilirlerdi. Örneğin bu açıyla bu açı eşitti. Eş açılar karşısında ne var? X'in Z'ye oranı gençler. Şu yıldızlı açıyla şu yıldızlı açı arasındaki Bağıntılardan X'in Z'ye oranı. Peki 90'lar karşısında ne var yine? 90'lar karşısında Z'nin de Y'ye oranı diye bu cümleyi böyle de görebilirdik. Bu tür soruların kanıtı sizin karşınıza gelmez ama sayısal verileriyle olabilir. Neden olmasın? Basit bir soruydu. Hepinize başarılar.